Evet, dörtgende alan konusundayız. Burada dörtgende alanla ilgili kurallarımızı verip kazanımları çözeceğiz. Dörtgende alanda birinci kuralımız şudur. Köşegenler çarpımı e, ve bunların köşegenlerin arasında oluşturduğu alfa açısının sinüsü bölü iki bize dörtgenin alanını verir. İkinci ifadede e, iç bükey bir dörtgen var. Bu iç bükey dörtgenin alanını A C köşegeni çarpı B D köşegeni ve bunların arasındaki e, yani B D köşegeni ile A C'nin uzantısının tarafından oluşturulan açının sinüsü bölü iki, yani köşegenler çarpımı köşegenler arasındaki açının sinüsü bölü iki ile dörtgende alan kurallarını uyguluyoruz. Eğer bu e, dörtgenlerin arasındaki açı doksan derece ise, yani şu ilk durumdan bahsediyor, şurası doksan derece ise sinüs doksan bir olduğu için direkt köşegenler çarpımı bölü iki kullanacağız. İkinci kuralımızda ise e, bir dörtgende orta noktaların birleştirilmesiyle oluşan içerideki dörtgenimiz paralel kenardı. Bu paralel kenarın alanı e, eğer S ise dörtgenin tamamının alanı iki katı olan iki S oluyor. Yani alan A B C D büyük üç, büyük dörtgenin alanı içerideki paralel kenarın alanının iki katıdır. E, dörtgende, dörtgende karşılıklı açıların, pardon karşılıklı alanların toplamı birbirine eşittir. Yani S bir artı S üç eşittir S iki artı S dörttür. Aynı zamanda bu parçalar alanın dörtte biri kadarıdır. Üçüncü kuralımızda alan A B C D'de e, köşegenler tarafından ayrılan parçalar, parçalarda şöyle bir durum var. Karşılıklı olacak şekilde alan parçalarının çarpımı birbirlerine eşittir. Yani S bir çarpı S üç eşittir S iki çarpı S dört. Burada da yine iç bükey bir e, dörtgen görüyoruz. Ancak burada yine e, uzantısını alarak, yani uzantısını alarak burada simetrini alarak şuraya S bir, S üç diyerek mesela, pardon S iki diyerek e, yine bu kuralı uygulayabilirsiniz. Ya da direkt S bir çarpı S üç eşittir S iki çarpı S dört olarak da bu kuralı uygulayabiliriz. Gelelim birinci soruya. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi bir dörtgen var. Dörtgenin A C ve B D olmak üzere iki tane köşegeni verilmiş. E, bu köşegenlerin oluşturduğu açı doksan derece olduğu için e, burada alanı çok rahatlıkla buluyoruz. Alan A B C D'yi nasıl bulacağız? altı çarpı sekiz sin doksan bir olduğu için bir bölü iki, bu da eşittir yirmi dört.
Bir sonraki soruda yine köşegenler uzunluğu verilmiş. Şimdi burada e, sinüsün bütünleri olduğu için mesela işte şu açıyı mı alacağım, bu açıyı mı alacağım, hangisi alfa demenize gerek yok. E, hangisini alırsanız genelde dar açıyı alın. Çünkü e, bir daha geniş açı alırsanız eğer geniş açının e, yani dar açıya çevirme işlemleriyle uğraşmış olursunuz. Gerek yok. O zaman şuranın e, bütünleri nedir? otuz derecedir. Sinüs şurası otuz derece. E, şu açımız sinüs otuz ise sinüs otuz bir bölü ikidir. Şimdi gelelim e, köşegenlerin çarpımı altı çarpı on çarpı sin otuz bir bölü iki bölü iki. Buradan ne gelecek? altmış bölü ikiden otuz, otuz bölü ikiden on beş bizim dörtgenimizin alanıdır. Bir sonraki soruya bakıyoruz. Alan A B C'de A C köşegeni beş kök iki, B D ise yedi verilmiş. Ee, yani köşegenlerin uzunluklarını biliyoruz. Peki iki iç bir dıştan şurası ne olacaktır? kırk beş olacaktır. Sin kırk beş nedir? Sin kırk beş e, dar, dik üçgen, dik üçgende trigonometrik oranlarda sinüs, kosinüs bunlara bakabilirsiniz. E, zaten sinüsü biliyorsanız diğer üç e, trigonometrik durumu da gayet rahat çıkartabiliyoruz. Sin kırk beş kök iki bölü iki. Peki devam edelim. Burada yine aynı şeyi yapacağız. Köşegenleri çarp. beş kök iki çarpı yedi. Sin kırk beş kök iki bölü iki bölü iki. Buradan kök ikilerin çarpımından iki gelecektir. Bunlar birbirini götürecek. Cevabımız otuz beş bölü ikidir. Dördüncü soruda köşegen uzunlukları toplamı on altı olan bir dörtgenin alanı en çok kaç santimetre kare olabilir? Alanın en büyük olabilmesi için köşegenler arasındaki açının doksan derece olması gerekiyor. Çünkü sin doksan bir, yani bu ifadeyi e, zaten sinüs, yani birim çember üzerinde incelediğimizde zaten birim çember adı üstünde maksimum olabileceği uzunluk sinüs teoremi, e, sinüs fonksiyonu birdir sayısal olarak. Şöyle yapalım. E, bir ifadenin e, toplamları verildiğinde çarpımlarının, yani neticede köşegenlerin e, uzunlukları toplamı on altı verilmiş. E, bu köşegenlerin çarpımının çok büyük çıkması için en çok kaç santimetre kare olabilir demiş. Birbirine yakın seçilmesi gerekiyor. Yani ben köşegenleri sekize sekiz almalıyım. E, aralarındaki açıyı zaten doksan derece kabul etmiştik. Oradan sin doksandan bir gelecek. sekiz çarpı sekiz bölü ikiden cevabımız otuz iki olacaktır. Bu alan en fazla otuz iki olur.
Gelelim buradaki soruya. Şimdi görmüş olduğunuz gibi K, M, N orta noktaların birleştirilmiş hali. Ben hemen e, neticede şu orta noktada D C'nin de bir orta noktası vardır. Ben bu orta noktaları birleştirdiğimde elde ettiğim e, içerideki dörtgenin ne olduğunu biliyoruz. Paralel kenar olduğunu biliyoruz. Yine burada e, alan A B C D'yi soruyor. Şunu biliyoruz kurallardan. İçerideki paralel kenarın alanının iki katı bana dörtgen alanı verecekti. İçerideki paralel kenarda da açı vermiş, açının kollarını vermiş. Ben bundan üçgen oluşturarak rahatlıkla üçgen alan formülünü kullanarak bu alanları bulabilirim. O zaman şuradaki üçgen alanını eğer siz bir üçgende iki kenar ve bu iki kenar arasındaki açıyı biliyorsanız sinüs alan teoremini kullanacaksınız. bir bölü iki çarpı kenarlar altı çarpı dört kök üç çarpı sin altmış. Sin otuz bir bölü iki idi. Sin altmış kök üç bölü iki idi. Şu ifadenin yerine ne yazacağız? Kök üç bölü iki yazacağız. Peki buradan ne gelir? İkiler dördü götürsün. Kök üç çarpı kök üçten üç gelsin. E, altı kere üç on sekiz oldu. Peki bu on sekiz sadece ne? Şu üçgen alanı. Peki paralel kenarda bakın tam K M ortadan ikiye bölmüş. Ee, yani sen şu üçgen alanına yine on sekiz diyebilirsin. Zaten aynı işlemleri yapabiliriz. Paralel kenar olduğu için e, bütünler açıdan şurası altmıştır. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar eşittir. Yani şurası dört kök üç, işte e, altının karşısındaki kenar altıdır deyip aynı işlemleri yapacağız. Gerek yok. Direkt on sekiz dedim ben. Burada on sekiz artı on sekizden içerideki şuraya da L diyelim. Alan K, L, M, N. Ne geldi? otuz altı geldi. Peki otuz altının iki katı neyi veriyordu? Alan A B C D'yi veriyordu. Yani iki çarpı otuz altıdan cevabımız ne olacaktır? yetmiş iki olacaktır. Gelelim bir sonraki soruya. K, L, M, N bulundukları kenarların orta noktaları. Ee, bu bilgi önemli. Alan A B C D yüz yirmi ise ortadaki paralel kenarımızın alanı ne oluyordu? Yarısı kadardı. altmış. Üçüncü soruya geçiyorum. K, L, M orta noktalar olmak üzere. Evet, bakın dördüncü kenarı da çizdiğiniz zaman yani şu K, L, M, N'yi de siz oluşturun. Hiç fark etmez. Aynısıdır zaten. E, K, L, M yedi ise Burası da yedidir. İçerideki paralel kenarın alanı ne geldi? on dört. Peki büyük dörtgenin, yani alan A B C D'nin alanı. Şimdi burada e, alan A B C D'yi soruyor. Bize e, altı, dört, üç, beş olarak e, köşegenlerle ilgili bilgi vermiş. Şimdi ben burada e, öncelikle herhangi bir yerin alanını bularak e, ortak yüksekliklere sahip üçgenlerin yardımıyla e, diğer üçgenlerin de, yani dört tane üçgen var aslında, onların dağılımını rahatlıkla bulabilirim. Burada e, en rahat üçgen e, A E B üçgeni olarak görüyorum. Çünkü ikizkenar bir üçgen var. O yüzden oradan hemen başlayacağım. Şimdi ben şöyle şöyle bir diklik indirirsem eğer, şöyle, evet, şöyle bir diklik indirirsem, görmüş olduğunuz gibi ikizkenar üçgende indirdiğiniz diklik üç üç olarak ayırır değil mi? Yani aynı zamanda ikizkenar üçgendeki yükseklik kenar ortaydır. Aynı zamanda açıortaydır. Burada kenar ortay özelliğini kullandık. Kenar ortaydan üç üç geldi. E, dik üçgen olduğu için üç dört beş üçgeni geldi. Yani ben şuranın alanını bulmak için taban çarpı yüksek herhangi bir kenar ve bu kenara ait yükseklik biliyorsam alanını bulabiliyordum. O zaman tabanı altı, yükseklik dört bölü ikiden yirmi dört bölü ikiden on iki bulduk. Şimdi bakın bu on iki bize neredeyse tüm e, üçgenlerin alanları hakkında yardımcı olacak. Şimdi A B C üçgeninde altı birimlik taban uzunluğuna sahip üçgen on iki ise, yani altıya on iki geldiyse, yani iki katı geldiyse, aynı şekilde A B C üçgeninde dört birimlik E C uzunluğuna, E C tabanına sahip üçgene kaç e, alan gelecektir? iki katından sekiz. Yani şöyle silelim isterseniz buradaki işlemleri. Şöyle silelim. Bakın şurası on iki geldi. O zaman dörde altıya on iki geldi. dörde sekiz geldi. Tamam. Şimdi A C'nin sağ tarafındaki üçgenlerin alanını bulduk. Şimdi sol tarafına geçeceğim. Sol tarafa geçerken de bağlantıyı koparmıyorum. Önce D B köşegenine göre şimdi düşüneceğim. D B köşegeni yine D B ortak kenarına ait üç beş e, şeklinde parçalanmış ortak, e, ortak kenara ait ayrı ayrı kenarlar var. Bunların yükseklikleri eşittir. D B C üçgeninde. D B C üçgeninde. O zaman şöyle bir orantı kuruyorsunuz. Diyorsunuz ki beş birimlik kenara sekiz alan geldiyse üç birimlik kenara kaç alan gelir?
Bunu nasıl buluyoruz? Doğru orantıdan içler dışlar çarpımı yap. beş A eşittir yirmi dört, A eşittir. A dediğimiz yer şu bölge. yirmi dört bölü beş. Yani o zaman şu parçaya ne geldi? yirmi dört bölü beş geldi. Ee, daha sonra şöyle şurayı ayıralım. Şimdi bakın artık A C'nin sol tarafına geçiş yaptım. Bağlantı kurarak geçiş yaptım. Şöyle diyorsunuz. A C D üçgeni. A C D üçgeninde ortak taban A C olarak düşünerek ilerlersek dört birime yirmi dört bölü beş geldiyse bakın altı birime altı birime kaç gelir? altı birime kaç gelir? Buradan ne gelecektir? dört x eşittir altı çarpı yirmi dört bölü beş. dört ile yirmi dördü sadeleştirelim. altı x eşittir otuz altı bölü beş. X'ten kastımız burada e, şu bölge. otuz altı bölü beş. Peki alan A B C D'yi mi soruyor? Evet. Şimdi bunları yani dört tane üçgenin alanını toplayacağız. yirmi dört bölü beş, otuz altı bölü beş. Buradan altmış bölü beşten on iki gelecek. Artı bir tane daha on ikim vardı. Artı sekiz. Burada dört tane bölgenin alanını topladık. Buradan da ne gelir? yirmi dört, sekiz daha otuz iki gelecektir. Gelelim bir sonraki soruya. Yine bakın ortak e, yüksekliğe sahip kenar uzunlukları arasındaki bağlantıyı kurarak ilerleyeceğiz. Burada e, D E'ye K dersem, D E neresi? Şurası. E B ne olacaktır? iki K olacaktır. A E E C'ye eşitmiş. Alan A B C D'yi soruyor. Şimdi burada şöyle yapacağız. Ee, ben burada e, önce D B köşegenine göre gideceğim. D B köşe, çünkü yirmi dördü bildiğim için daha iyi bağlantı kuracağım. O zaman bakın D B köşegen, D B ortak taban üçgenim de A B D, üçgenim A B D. iki K'ya yirmi dört ise K'ya on iki birim gelecektir. Şimdi dönüyorum. A C köşegenine göre düşünüyorum. Üçgenim ise D A C. Çift çizgiye on iki geldiyse çift çizgiye on iki gelmiştir. Tekrar dönüyorum. Ortak tabanım D B. Üçgenim D B C. K'ya on iki ise iki K'ya yirmi dört gelecektir. Yani ben soldan sağa doğru döndüm. Siz sağdan sola doğru da dönebilirdiniz. Ee, yine aynı şeyi verecektir. Burada elimde iki tane on iki, iki tane yirmi dört var. Bunların toplamı ise yetmiş iki gelecektir. Alan A B C D yetmiş ikidir diyoruz.
Bir sonraki sorumuzda alan A B C D dörtgeninde bize bir oran vermiş. Hemen onu uygulayalım. A E dediğim, dediğimiz yere üç K, E C dediğim yere ise iki K dersem. Bir tane daha oran vermiş. Onu da yazalım. D E'ye M dersem, kalem M'yi yazmıyor artık, bunu anladım. Şöyle, evet. Şöyle A diyelim. D E'ye A diyorsak B E dediğim yere de dört A diyeceğim. Tamam. Şimdi yine bu oranları koruyarak alanları dağıtalım. Şimdi e, evet. Şimdi iki K'ya bakın A C kenarına göre düşünüyorum. Üçgenim D A C. A C kenarına düşünüyorum. iki K'ya dört geldiyse, yani iki katı geldiyse üç K'ya kaç gelecektir? altı gelecektir. Şurası altı geldi. Şimdi bakın ben şimdi sağdan sola doğru dönmeye başladım. A birime altı geldiyse bakın üçgenimde D B köş-, köşegenine göre düşünüyorum. Üçgenim D A B oldu. Dönüyorum. A'ya altı ise dört A'ya altı katından yirmi dört gelecektir. Şurası yirmi dört oldu. Tekrar dönüyorum. üç K'ya yirmi dört geliyorsa bakın burada A C tabanına göre yapıyorum. üç K'ya yirmi dört ise iki K'ya kaç gelecektir? on altı. sekiz katı değil mi? Evet. O zaman bakın artık ben dört tane parçanın alanını biliyorum. Hemen bunları toplayacağım. dört artı on altı artı yirmi dört artı altı. dört tane alanın toplamı alan A B C D'yi veriyor. Cevabım ise elli. Bu soruda A E'nin E C'ye eşit olduğunu vermiş. Alan A B D'nin ise otuz olduğunu vermiş. Alan A B D'nin ise otuz olduğunu vermiş. Şöyle yapabiliriz bu soruda. Yani birkaç çözüm yolu var. Zaten B D köşegeni sizin dörtgeninizi iki eşit parçaya bölmüş. Burada otuza otuz deyip direkt cevabı altmış diyebilirsiniz. Ee, yani şu taralı alan, alan A B D'yi otuz vermişse şurası da otuzdur diyebilirsiniz. Ya da otuz artı otuzdan altmış diyebilirsiniz. Ya da dediğim gibi sadece şunları bildiğim için ben şuraya A, şuraya S dersem, e, çift çizgiye A gelmiş sol tarafta. Burada da çift çizgiye A gelsin. Yine öbür tarafa göre işlem yaparsak eğer, hani A B C üçgeni ile A D C üçgeni varmış gibi düşünelim. Buraya da S gelir. Çift çizgiye S, çift çizgiye S gelir dersek. A artı S otuz ise A artı S yine otuzdur. otuz artı otuzdan cevabımız altmıştır diye yorumlayabilirsiniz bu soruyu. Şimdi üçgende alanla ilgili Formülleri, formüllerin incelenişi ve kazanım sorularını çözdük. Siz de konu pekiştirme yedinci testteki